Sektörün aynasından hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza Sakarya Ahmediye Köyü'nden devam ediyoruz. Şu an Zirve Alabalık'tayız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize Zirve Alabalık tesislerini tanıtır mısınız?
Pansiyonumuz var iki adet. Ondan sonra e, gelen misafirlere e, manzaramız aynı anda Akyazı'ya bağlı Reşadiye, Şerefiye, Kuzuluk, Altındere, Çamlıca, Hendek, Bayraktepe, Adapazarı, Sola Turuka, Akyazı gişeleri, e, kampüs, Sakarya Gölü aynı anda gözükebiliyor. Manzaramız çok güzel, havamız çok güzel, rakımımız çok güzel. Gelen mütevazı şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz efendim.
Evet, şu an bizi ekranları başında biliyorsunuz birçok izleyicimiz var izleyen, Sektörün Aynası takipçilerimiz var. Kendilerine ekranlardan neler söylemek istersiniz? Son sözlerinizi almak istiyorum.
Türkiye'nin neresinden olursa olsun Zirve Alabalık Tesisi, Ahmediye Köyü, Akpurçek, Sakarya. Gelsinler, ağırlayalım, hoşlayalım, gelsinler, bu doğayı görsünler isteriz efendim.
Teşekkürler. Sizden de alalım birkaç cümle.
Benim diyecek bir şeyim kalmadı. Ben her hep bekliyoruz Türkiye'nin dört bir tarafından, kapımız açık. Sevgi ve saygıyla hepsini öpüyoruz, kucaklıyoruz.
Kucaklıyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli ve güzel bilgileriniz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Bundan sonraki hayatınızda da bol bol başarılı doğal günler diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet değerli izleyenlerimiz, sektörler arası yolculuğumuzda Zirve Alabalık tesislerindeydik. Sizler de buradaki güzelliği gözlerinizle gördünüz. Abdülkadir Bey ve Muazzez Hanım'ın söylediklerine birlikte şahitlik ettik. Sizler de böyle güzel bir ortamda konaklamak, burada gerçekten pınar suyuyla rengarenk gördüğünüz bu yeşilliğin içerisinde güzel balıklardan yemek istiyorsanız hepinizi Zirve Alabalık tesislerine bekliyoruz. Ve böylelikle bir bölümün daha sonuna geldiğimizi üzülerek belirtiyoruz. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, bizimle kalın.